Sayın Başkan hoş geldiniz. Nasıl yapalım? Ya da bir şey yapalım. Burada bir fotoğraf alsak. Bu şekilde daha iyi.
Çekiyorum efendim.
Tabii salgın sebebiyle uluslararası görüşmelerde birçok aksaklıklar var, sorunlar var. E, fiziki ziyaretler e, birçok yerde iptal edildi. Daha çok telefonla, görüntülü görüşmeler üzerinden toplantılar e, gerçekleştiriliyor. E, ama yavaş yavaş biraz rahatlama olduğu için fizik e, görüşmeleri de e, yapmaya başladık. Bu bağlamda anavatana gerçekleştirdiğiniz ziyaret bizleri ziyadesiyle memnun etmiştir. Ben de iki bin on dokuzda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na ilk seçildiğim zaman, e, Meclis Başkanlığı'na seçilmem dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ve Azerbaycan'a ilk ziyaretlerimizi yapıyoruz. Ama ilki yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne oluyor. E, o zaman e, yapmıştık. Geçtiğimiz sene Ekim ayında e, Cumhurbaşkanlığına seçilen Sayın Ersin Tatar'ı, e, bu senede Mart ayı başında e, Başkan, Başbakan e, Sayın Ersan Saner'i ilk resmi ziyaretleri kapsamında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ağırladık. E, aramızdaki bu temaslar esasen ilişkilerimizin bulunduğu en üst seviyeyi ve e, birbirimize vermiş olduğumuz değeri göstermektedir, ispat etmektedir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve Kıbrıs Türk'ünün ülkemizin ve halkımızın gönlündeki yeri çok müstesnadır. Cumhuriyet Meclisi de Türkiye Büyük Millet Meclisi bakımından aynı özel konumu haizdir. Meclislerimiz arasındaki ilişkiler ilk günden bugüne kadar meclis başkanları, ilgili komisyonlar, dostluk grupları, idari teşkilatlarımız arasında mükemmel bir seviyede yürümektedir. Meclisimiz Kıbrıs meselesine dair her gelişmeyle yakından ilgilenmektedir. Cenevre'de düzenlenen gayri resmi beş artı bir Birleşmiş Milletler toplantısında da meselenin geleceği açısından adeta bir mihenk taşı olması hasebiyle dikkatle takip edilmiştir. Rum tarafı Cenevre'de iktidarı ve refahı Kıbrıs Türk tarafıyla paylaşmayacağını bir kere daha gözler önüne sermiştir. Türk tarafını sözde devletlerine yamamaya çalıştıklarını bütün dünya e, görmüştür. bin dokuz yüz altmış sekizden bugüne kadar devam eden müzakere süreçlerinin maalesef bu sorunlu zihniyet sebebiyle Kıbrıs meselesine bir çözüm getiremediği aşikardır.
iki bin dört senesinde Annan Planı döneminde, iki bin on yedide yine Crans-Montana sürecinde federasyonu nasıl reddettiklerini hepimiz çok iyi biliyoruz. Adadaki Türk toplumunu eşit görmeyen, hatta yok sayan bu zihniyetle Kıbrıs meselesinin çözümü mümkün değildir. Rum tarafının uzlaşmaz ve adanın gerçeklerinden kopuk tutumu bütün bu müzakereleri sonuçsuz bırakmıştır. Bu ortamda hala yeni bir ortaklık devleti istediklerini iddia ederek zamana oynamaları ve statükonun, statükodan faydalanmaya çalışmaları anlaşılmaz bir durumdur. Cenevre'deki toplantı elli üç senedir netice vermeyen federasyon modelini artık müzakere etmeyeceğimizi kayda geçirmemiz bakımından son derecede önemli bir adım olmuştur. Kıbrıs Türk halkının egemen eşitliği ve eşit uluslararası statüsü tanınmadan bir müzakere sürecinin başlayamayacağı esasen aşikardır. Bu çerçevede Kıbrıs Türk tarafının toplantıda sunduğu yazılı öneri çözüme yönelik vizyonunuzu açık bir şekilde göstermiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu çözüm vizyonuna ve teklifine tam destek vermektedir. İki devletli çözüm uzun soluklu bir süreçtir. Bu süreçte meclisimiz bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve Kıbrıs Türk halkının yanında olmaya devam edecektir. Ülkemiz Kıbrıs meselesine ilaveten Doğu Akdeniz'de de Kıbrıs Türk halkının meşru hak ve menfaatlerini korumaya kararlıdır. Doğu Akdeniz'de de barış, güvenlik, istikrar ve refahın hakim kılınması için Kıbrıs Türk halkının yanında olmaya devam edeceğiz. Uluslararası toplum insan haklarından söz ederken Kıbrıs Türk halkına yönelik en büyük ihlalleri yapmakta, hukuk ve insanlık dışı izolasyonlarını sürdürmektedir. Bu haksızlığın uluslararası toplum önünde yılmadan, yorulmadan dile getirilmesi ve Kıbrıs Türk halkının sesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin nefesi olunması bakımından parlamenter seviyedeki temasların çok önemli olduğu kanaatindeyim. Bu çerçevede ev sahipliğimizde düzenlenen uluslararası faaliyetlere Cumhuriyet Meclisi'nin etkin katılım sağlamasından memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Meclislerimiz arasında tam bir istişare ve işbirliği halinde bu kritik dönemi başarıyla aşacağımıza ve Kıbrıs Türk halkının layık olduğu konuma geleceğine itimadımız tamdır. Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimiz hiçbir şart ve ahvalde yalnız kalmayacak, karşılaştığı her türlü zorlukta yanında ana vatanını bulacaktır. Bütün dünyanın salgından muzdarip olduğu bir dönemde ülkemiz Kıbrıs Türk halkını yalnız bırakmamış, ilaç, tıbbi malzeme ve aşı konusunda elinden gelen desteği ulaştırmıştır.
Avrupa Birliği üyesi olan Rum yönetimi aşı bulmakta zorlanırken Türk tarafının salgında mücadelede çok daha başarılı olduğu herkes tarafından tasdik edilmektedir. Bunda Türkiye'nin de bir nebze payı olması bizim için gurur vesilesidir. Salgın dönemi bütün dünyada olduğu gibi hem Türkiye'de hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde birçok sektörü menfi etkilemiştir. Ülkemiz salgının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisine açtığı yaraları sarmak için bugüne kadar her türlü desteği sağlamış, bundan sonra da sağlamaya devam edecektir. Bu çerçevede üç Mart iki bin yirmi bir tarihinde imzalanan İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması ile yıl içerisinde iki buçuk milyar Türk liralık yeni bir kaynak ayrılmıştır. Bu anlaşmanın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ekonomik altyapısının ve kurumsal kapasitesinin güçlendirilmesine, salgından etkilenen sektörlerin yeniden canlandırılmasına ve Kıbrıs Türk halkını refahının arttırılmasına somut katkısı olacağı kanaatindeyiz. Ülkemiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kalkınmasına yönelik büyük projeler gerçekleştirmeyi de hedeflemektedir. Geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın canlı bağlantıyla açılış törenine katıldığı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti topraklarına bereket katacağına inandığımız sulama iletim tüneli projesi bu anlayışımızın en bariz, en açık göstergelerindendir. Projenin tamamlanmasıyla birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kalkınma hamlesi farklı bir ivme kazanacak ve tarım sektöründeki üretim yapısı daha verimli hale gelecektir. Projenin hayırlı olmasını bir kere daha temenni ediyorum. Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gelişip güçlenmesi, Kıbrıs Türk halkının daha müreffeh bir istikbale sahip olması için her daim dayanışma içinde olmaya devam edecektir. Ankara'daki istişarelerinizin verimli geçmesini, ziyaretinizin başarıyla tamamlanmasını temenni ediyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bütün makamlara, değerli dostlarımıza, Cumhuriyet Meclisi üyelerine, Kıbrıs Türk halkına, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden gönül dolusu sevgiler, selamlarımızı iletmenizi diliyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunmak ve ilk yurt dışı ziyaretimizi Ankara'ya yapmak bizim için büyük bir gurur ve mutluluk kaynağıdır. Tabii Türk ulusunun ayrılmaz bir parçası olan Kıbrıs Türk halkının sizlere sevgi ve selamlarını getirdik. İlişkilerimizin her geçen gün artarak devam etmesi, gelişmesi hem bizleri hem de Kuzey Kıbrıs Türk halkını mutlu kılmaktadır. Bu bizi hepimizi sevindirmektedir. Tabii biliyorsunuz Kıbrıs meselesi hepimizin milli meselesidir. Sizlerin de bahsettiği gibi bin dokuz yüz yetmiş dört Mutlu Barış Hareketi ile Kıbrıs adasına barış gelmiştir. Ancak ne yazık ki yaklaşık elli yıldır süren Görüşmeler neticesinde Rum tarafının olumsuz tavrı nedeniyle bir siyasi çözüme ulaşılamamıştır ne yazık ki. Tabii siyasi çözüme ulaşmak için yaklaşık yarım asırdır görüşmeler devam etmiş ama bir netice alınamamış. Türk tarafı olarak anavatanımızla beraber Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti geçtiğimiz günlerde Cenevre beş artı bir zirvesinde iki eşit egemen devlet çerçevesinde yan yana yaşayan iki devletli bir çözüm modelini masaya getirmiş ve bunu dünya kamuoyuna da duyurmuştur. Burada hem anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ortak tek ses, tek vücut halinde hareket etmektedir. Bu bakımdan anavatanımıza Kıbrıs Türk halkı adına teşekkürlerimizi sunmak isterim. Biz Kıbrıs'ta Kıbrıslı Türkler bin beş yüz yetmiş birden beri varız ve sonsuza kadar da var olmaya devam edeceğiz. Bütün dünya bunu böyle bilmelidir. Kıbrıs coğrafyasında Rumlar kadar, en az Rumlar kadar biz de söz sahibiyiz ve oranın sahiplerinden bir tanesiyiz. Dünya eninde sonunda mutlaka bunu görecektir. Buna inanıyoruz. Tabii nasıl bir siyasi çözüme ulaşılır? Hep beraber onun mücadelesini yapacağız anavatanımızla beraber. Ama nasıl bir çözüm olursa olsun Kıbrıs Türk halkının ezici çoğunluğunun olmazsa olmazı anavatan Türkiye'nin etkin ve fiili garantisinin konusudur. Bundan hiçbir Kıbrıs Türk insanı vazgeçmez ve vazgeçmeyecektir. Bunun tekrar burada vurgulamak isterim.
Bir milletvekilimiz yaralanmıştı. Ondan bahçeden Polislerimizden dahi bazılarımız meclis içinde de üç bomba Herhalde o da toplantının ardından. Devletten altı yüz milletvekili var bizde biliyorsunuz.
Evet.
Şuradan başlıyor en büyük partiden.
Evet.
Ondan sonra AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, H D P, Milliyetçi Hareket Partisi ve İYİ Parti.
Sağ taraftan başlayalım efendim.
Evet.
Kor Diplomat Locası dediğimiz kısım.
Evet.
bir Ekim ve yirmi üç Nisan bizim için önemli. Meclisin açılış yıl dönümü, yasama başlangıcı olduğu gibi e, büyükelçiler oraya teşrif ediyorlar.
Evet.
Şu kısım üçe ayrılıyor. Ortadaki merkezi kısım Cumhurbaşkanlığı heyetinin.
Evet.
Yakın kısım bakanlarımız, üst düzey komutanlarımızın.
Hı.
Ortadaki kısım biraz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı İdare Amirliği vasıtasıyla izin alıp gelip burada çalışmalarımızı izleyebiliyor. Ortadaki yerde, yuvarlak yerde stenograflarımıza ait. Stenografi alfabesini kullanarak e, belirli periyotlarda
Sizi duyduğunuzda Çankaya teşekkür ediyoruz.
Çankaya Locası, burası da bilançolarımız.
Çok Tekrar efendim. Çok sağ olun.
Hadi görüşmek üzere.
Peki, kolay gelsin. Görüşürüz inşallah. Buna falan da gidin bence ya.
Yani çok inşallah. Çok sağ olun. Çok sağ olun.